Evet sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Tabii ki çadırımızı kuruyoruz.
Çadır kuruyoruz.
Çadırımızı kuruyoruz. İlk defa kuracağız hep beraber.
Evet arkadaşlar.
Ee,
Kılavuz da var.
malum marketlerden alınan uygun çadırlardan birini aldık.
Burada.
Uzun süredir kamp yapmayı hayal ediyorduk. Biz bu hayalin içine girerken e, on yedi yaşındaki kızım bu kadardı.
<laughs>
O şimdi büyüdü. <laughs> Sıraya İkra geldi.
Arkadaşlar.
Neyse şimdi deneyelim bakalım.
Arkadaşlar.
İkracığım, ne anlatacaksın?
Arkadaşlar bu arada çadırın kullanma kılavuzu da var. Ee, olmasaydı e, bilerek yanlışımız olabilirdi belki.
Heh. E, kullanma kılavuzu var fakat biz her Türk gibi e, bakmayacağız.
Bakmayacağız. Beceremeyeceğiz, sonra bakacağız.
Yapabileceğimi düşünüyorum. Ben ilk defa yapıyorum ama yapabileceğimi düşünüyorum. Zira bu konularda e, mahirimdir. Bir de e, bana bakarsan sevinirim.
Tamamdır.
Ben sana bakmak istiyorum. Kameraya değil de.
Baba, baba sen
He.
Hadi bakalım.
orayı çek ben.
Hadi bakalım.
Durdurayım mı arada videoyu?
Bakayım, açtık. Böyle sen de şuradan. Dur Ensar'cığım. Şöyle. Bunu da açtık.
Arkadaşlar bu arada biz kamp gibi bir yere gel, bir şey, bir şey geldik değil mi? Hava güzeldi, biz de geli, geli, gelimiz gelmiş dedik değil mi?
İkracığım çekil. Şöyle.
Wow! Çok büyük. Şuna bakın arkadaşlar.
Çok mu büyük?
Evet baba ya. Sen nesin, nesin küçüğü diyorsun ya?
Bunu şimdi ver Ensar. Evet. Anladım sanırım.
Arkadaşlar.
Bakın şimdi bunları birleştiriyoruz.
Anladım anladım. Buralara koyacağız onları. Buralara güzel güzel. Böyle deliklerden şey var. Arkadaşlar siz meraklıyı alabilirsiniz.
Ne kadar uzadı bu ya? Bu kadar uzun <laughs> olabilir mi?
O baba muhtemelen bir ek yerinde şeye denk gelecek.
Oha!
Bak şimdi. Böyle. Şuradan geçirsen bir yerden çıkar herhalde. Böyle.
Baba oradan değil buradandır. Buralardan.
Ensar'cığım tamam, oradan da geçirdik. Şunu takip et. Karşıdan, bunun karşısından böyle.
Düşeceksin. Evet arkadaşlar Muhammed Bey yapıyor istediği şeyi. Sonunda geldi istediği şey.
Yalnız heh.
Değil mi baba?
Evet.
Çok istiyordu uzun zamandır. Ee, markete.
Ama benim bunu isteme sebebim benim bunu isteme sebebim sizinle beraber etkinlik yapmak.
Tabii ki de. Yoksa babam, yoksa babam ne yapsın?
İmdat.
Evet, evet Ensar'cığım geç karşıma. Heh, bekle, çekme ama, tamam, ben iteceğim. Evet, şimdi böyle bir şey çıktı ortaya.
Baba küçüğünden mi geçeceğim, büyüğünden mi geçeceğim belli değil. Bir dakika.
Ensar'cığım bir tane geçir oğlum, bir tanesinden geçir. Ama dur, bir şey çıktı.
Dur şunu bükeyim mi?
Bir yerden çıktı.
Baba şuradan bükeyim.
Şunun içinden buraya geçirdim, tamam mı?
Geçiriyor.
Anırıyorsun ya, ne anırıyorsun ya?
Döveceğim ha çocuğu.
Ay! Kardeşimi kaybettim. <laughs> Boş buldum bunu. <laughs> Adam gelse de ne var arkadaşlar?
Çocuğum ne bağırıyorsun?
Valla öyle çocuğun babası muhtemelen
Kendimi, kendimi köyde, köyde gibi hissettim.
Arkadaşlar şu an çadırımız sanki birazcık gözüktü.
Tamam. Ben bunu yaparım. Ben bu, ben bunu yaparım arkadaş. Yani kafamda şekillendi. Bir dakika Ensar. Şimdi bu tarafını yapalım.
Baba orasını da ben yapacağım.
Tamam kızım yap. Ben şimdi yolluyorum buradan. Evet İkracığım. Şunu şimdi e, heh, oraya geçir. Ama çekme. Çek, çekme sen. Sen çekme, sadece ucunu tut. Yani ucunu geçir. Bak.
biz de Ensarlara kızıyoruz da.
Geç.
Şükürler olsun her halimize.
Ay ne oldu?
Heh. Ucu mu takıldı? Heh. İtiyoruz arkadaşlar böyle. Gidiyor, gidiyor. Ucunu düzgün tut yeter kızım. Ensar'cığım bir dur.
Bir dakika.
İkra ben itiyorum ucu. Ucunu düz tut bebeğim. İkra indir aşağı. İndir.
Çadır iyi durmuyor. Çocukla ilgili değil. Çadırı yukarı kaldır kızım. Alt tarafını.
Ensar karşıya geç. Hayır hayır. Geç karşıya. Heh.
Çadırı çıkar. Çadırı.
Bu sefer
Heh. Evet Ensar geçir az önceki gibi. Evet içine geçir. Geçirdin mi?
şuradan geçtim.
Tamam.
Geçirdim.
Bakın şimdi arkadaşlar. İşin püf noktası. Bunu geçirdikten sonra
Evet arkadaşlar. Yeah. Dur, burası çok şey olmuş. Burası şey yapamıyorum.
doğru diyorsun. Gerçekten. Heh. Ucunu tak oraya.
Çadırımız daha güzel ve
Evet.
Arkadaşlar böyle gözükmeye başladı bu arada çadırımız. Çadırımız neredeyse hazır.
Bir dakika, bir dakika sakin olun.
Baba şeyin üst kumaşı.
Sakin olun. O, o ön olabilir. Dur bir dakika.
Bak şuraya koyacağız. Baba. Burada şey var arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar.
Babacığım üstte üstte ısıtacağız.
Sanırım
Evet canlar petekler.
içinde şöyle sineklik var.
Sineklik.
Ee, açılışı yapalım mı İkracığım?
Sineklik.
Çıkar ayakkabılarını, gir içeri.
Evet. Dur terliklerimi çıkartayım.
Ee, ama dur, daha bitmedi bunun işi.
Baba şunları şuraya, bunları da şuraya sabit.
Bir de, bir de ipleriyle gelmemiz gerekiyor.
Ha baba, e, yaptığımız yer var ya, orası düzgün gözükmesi lazım.
Şöyle. Hazır içinde bütün aparatları gelmiş. Dur bebeğim.
Baba şunu üstüne.
Ensar takılma ona, tamam.
Evet arkadaşlar böyle bir şey. Ya çok parlak.
Şimdi bunlardan ayrı ayrı bakın.
Hı. Baba bize gösterdi.
Bir tane, iki tane alayım. Size göstereyim.
Hı. Baba alan da göster.
Şurada, şurada gelme noktaları var. Bakın şurada. Ee, muhtemelen burada. Şuna takıyoruz. İlklerimle.
Baba ben de çadırı sabitliyorum böyle. Sa- çadırı sabitliyorum.
Hayır, o öyle, öyle sabitlemiyoruz Ensar.
Böyle.
Hayır bebeğim.
Sen nereden biliyorsun, yetişkin mi oldun daha?
Bak.
Aa,
Şöyle.
Orayı çekemem ama.
şunlar da evet.
He?
Bir dakika.
Orayı çekemem.
Bir şey olmaz ya.
Annem var.
O ne olmuş varsa Allah Allah.
Aha evet. Evet anladım anladım. Anladım, çadırı bunlar bu ipler tutuyor.
Gel. Ensar'cığım bir tane şey getir.
Ben de yapacağım baba.
Hadi yap. Kalk şuradan.
Seç.
Hı. Getir. Al şunu.
Ha.
Çek. Çek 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 çek.
Hı.
Tamam. Şuraya. Bir dakika, yetiştiği yere kadar çekelim. Şöyle. Heh.
Baba ben bağlayabilir miyim?
Ya e, o biraz zor kızım ya.
Sen düğüm falan atarsın çözülmeye.
Düğmesi falan.
Yok.
E, bu <clears throat> şu an biz ilk defa kuruyoruz. Yani açıkçası ihtiyaç da yok. Zor zamanlarda kampa gittiğimizde bir sürprizle karşılaşmayalım diye prova olsun diye yapıyoruz bunu.
Evet arkadaşlar, siz de gelin diye biz de böyle yaptık.
Şu ana kadar bebeğim, sana da bir kanal açalım da sen konuş madem ya. Allah Allah. Bir şey yapmaya çalışıyorum burada.
Tamam aç.
Ne üzerine?
Şimdi arkaya da aynı şeyleri yapalım. Gel sevgili kameramanım.
Ben yapacağım şimdi.
Gel Ensar.
Ben de yapacağım. Ben de. Baba bu ne?
Çözüldü değil mi? Tamam olsun, hallederiz. Evet Ensar'cığım geçir.
Bak sen ben de yapacağım.
<clears throat> Nereden geçir?
Bak. Ben de yapacağım.
Şuradan alalım.
Ben de yapacağım. Bir dakika.
Hı, getir kazığımızı.
Bunlar da kazık deniyor, demir kazık.
Evet. Ve elle, elle çakılıyor. Sıkıntı olmuyor. Şöyle.
Biz tabii ki çakacak bir şey getirmeyi unuttuk.
E, İkracığım oradan çıkar mısın?
Yok çak.
Ama elde de çakılıyor baba.
Çok rahat çakılıyor. Sıkıntı yok. Ee, bunları bağlarken çözeceğimizi de düşünmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar sakın denizci düğümü atayım falan demeyin yani.
Bu ne?
Değil mi baba? Baba orasını da ben yapacağım.
Şuradan
Ben bilmiyorum.
tuttum. Şunu çek.
Baba.
Çek. Çek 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 çek. Tamam bebeğim gel. Gelelim şuraya.
Dikkati çekmemiz lazım.
Getir. Çakalım şöyle.
Baba oraya, oraya değil.
Şöyle. Heh. Şimdi biz bir dakika, kim girdi? Olamaz, açılış Ensar mı yaptı? Biz daha önce kamp yapmadık ama şunu biliyoruz. Ee, doğada her şey olabilir. Sürprizlerle karşılaşabiliriz. Mesela çadırı kurduğumuzda hava güllük gülistanlık olabilir. Ee, ama sabaha doğru ya yattın diyelim gece fırtına çıkabilir, rüzgar çıkabilir, kasırga çıkabilir. En kötü senaryoya hazır olacak şekilde her şeyi sapasağlam kurmamız gerekiyor. Şimdi içine giriş yapalım.
Baba bunu nereye dokunacağız? Bunu ben takapon.
İçine giriş yapalım. Bakın az önce yaptığım düğüm işe yaramamış.
Tut takayım.
Dursun.
Kepro katkar.
Evet. Bunlar attı. Ee, şimdi dursun. Evet, girelim bakalım içeri.
Ya ben de
Muhtemelen bunların bağlandığı bir yer vardır. Böyle. Ee, ben göremedim ama vardır yani. Şöyle şunu da açalım.
arkadaşlar.
İçeri mi var? İçeride mi var? Yok. Yok. İçeride yok. Ha, şöyle açılıyor. Bir giriş yapalım bakalım. Sağ ayağımızdan bismillah diyelim. Ha, şimdi burada bir Küçük ayrıntı.
Baba oraya şunu oraya şunu takıyoruz.
Bunu da bağlarsak.
Gel.
Ensar amma şey oldu bu da sana ya. Bunu nereye takabiliriz?
Üstüne seriyorsun baba.
Şuraya baba, şu üstte.
Ha, tamam ya.
Ben sana dedim ya.
Tamam Ensar'cığım ya, kusura bakma. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ensar'cığım teşekkür ederim yardımın için. Bunu da buraya taktık mı? Evet. Uslu durun.
Hı?
Hadi bakalım.
Ya aha, bismillah.
Sakin ol ya. Allah Allah, siyasi görüşümüzü her yerde belli etme. Ee, yatayım mı?
Ya.
Ha, burada şey varmış.
Senin aldığın yatak onun içine sığmaz.
Her şey var baba, her şey.
Bence de sığmayabilir.
Bakın.
Küçükmüş.
Evet.
Burada şey varmış. Ee,
Bakalım.
şöyle. Birleş şey e, şunları bağlamak için bizi rahatsızlık vermesin diye. Bunlar da düşünülmüş. Harika.
Çadırın her şeyi düşünülmüş.
Ensar'cığım onu da
Arkadaşlar çadırın her şeyi düşünülmüş.
İkracığım.
Burada şey de var. Şişme yatak da var. Ee, ama biz onu getirmemişiz değil mi baba? Şişme yatağı getirmemişiz. Henüz.
Bu, bunun da vardır bence bir şey de. Neyse anlayamadım onu. Ama anlarım. İş ona kalsın ha. Şimdi yatıyoruz. Yatma deneyi. Bakalım kaç kişi sığabileceğiz.
Kapatalım de.
Berencim senin burada olman çok önemli benim için. Çünkü biliyorsun bu çadırı ben senin için aldım. Beraber yatacağız. Ve kamerayı devret yanıma gel.
Ya, ben açıldı, ben açıldı.
Peki. <laughs>
Gelmek istemezsen sen bilirsin.
Yani yatmak istemiyorum açıkçası.
Hayır tamam ya, oturalım o zaman gel. Dur dur.
Ayakkabımı da çıkarmam.
Ayakkabı çıkar ama.
Çıkart. Yok ya. Gerek.
Oo, burada sofra kuruluyor ya.
Bundan götürelim biz bunu.
Gelmek ister misin?
Sen de geç, sen de geç.
Gel şöyle durursun gel.
Baba. Neyse hadi gel.
Bakın.
Okey oynanıyor bence.
Ne o ki burada her şey, uzun eşek bile oynanır burada. Ee, açıl kızım şöyle dur. Diyelim sofra kurduk. Mesela diyelim ki yağmur yağdı.
Abla neden ayakkabılarını?
İkra şuraya geç kızım.
Biz bununla Batı Park'ta şey yapalım lütfen.
Siz burada üç kız kalırsınız.
<laughs>
Mesela ee, yatmak istesem.
Ben de şöyle babanın yanına.
Gel. Bakın çapraz yatıyorum ha. Şu an var ya bunun içine abartısı söylüyorum yani. Zor durumda bir aile kalır burada.
Kalır.
Zor durumda bir aile kalır. İki kişi ömür sürer burada.
Çalınır ya.
İki oda bir mutfak. <clears throat> Yani kamp alanlarında zaten ihtiyaçlar için ee, şeyler oluyor. Hani çeşmedir, <clears throat> mescittir, <clears throat> tuvalettir.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İkracığım, lütfen ama.
Şuraya şöyle Fener asacağım bak. Orada şey var ya.
Ha, fener asmak için de şey var. Fener asmak için de aparatı düşünülmüş. Vallahi arkadaşlar hayatımızı kolaylaştıracak bir şey. Kaça aldım?
Kaç aldın?
bin, bin dört yüze mi?
Mayıs iki bin yirmi dörtte bin dört yüze aldık diyelim.
Evet, iki bin yirmi dörtte, Mayıs iki bin yirmi dörtte e, yüz birden aldım arkadaşlar ben bunu. bin dört yüze aldım.
Yüz bin
Tam bunun için dolduracak şekilde ikiye iki de bir şişme yatak var. Onu da geçen yine yapmıştım, yine yaparım.
Baba.
Bunun içinde şişirdiğimizde gerçekten e, yani şurada bir aile pikniğe gittiğinde en iyi, iyi bir senaryo çiziyorum. Yani pikniğe gittik, yağmur yağdı. Çok güzel e, oturulur.
Pikniğe devam edilir.
Allah korusun böyle afet, afet durumlarında ya da ne bileyim e, böyle festivaller falan bir şehir dışında ailecek ya da işte motorla falan bir yere gittiğinde ormanda falan kalınabilir. E, şu şey
Sineklik var.
sinekliğe bakalım. Şunu açıp da
Arkadaşlar size bir şey değil mi? Bu arada hmm, bu çadır var ya, bence aileler için çok mantıklı yapılmış.
Getir.
Baksana her şeyi yapılmış.
şöyle.
Bak.
Altta da aa, çok iyi.
Aynen.
Bunu böyle kapattığımızda haşerat, işte e, küçük canlılar, küçük dostlar içeri girmez, sinekler de girmez.
Arkadaşlar.
Burada çok rahat edersin.
Baba.
Bu çok iyi düşünülmüş. Ee, şöyle bunu açalım.
Cebi var. Cebi var.
Çift taraftan da açılıyor bu arada. Hem arkada hem önde fermuar. Böyle. Böyle. Sabahleyin kuş cıvıltılarıyla beraber uyanıyoruz.
Oo, günaydın.
İşimizi çekiyoruz. Yemek hazır mı?
Ana baba biz bugün burada yatalım mı?
Yatalım mı?
Baba bak.
<laughs> Evet.
Baba şuraya abartısız söylüyorum.
Hı hı.
Su doldurursun havuz olur.
Ha, bu, bu denizin üstünde de yüzer.
Top.
Ayrıca hakikaten bunun içinde cep var ya.
Top doldur. Evet.
Sana bir söyleyeyim mi?
Bak.
O şişme yatağı içine koyup bunu denizin üstüne gerçekten yüzdürebiliriz.
Top doldurursun.
Yüzdürürsün. Filika gibi gider.
Top doldurursun top havuzu.
Gayet güzelmiş ya. Beğendim arkadaşlar. Gerçekten e, dediğim gibi ben ilk defa kurdum.
Kaliteli bir ürün.
İlk defa bir çadıra girdim. İlk defa yaptım. Ama hepimizin hayalidir.
Evet.
E, yani böyle bir kamp hayatı, bir doğa severlerin hep hayalidir. Anladım ki o kadar da uzak değilmiş yani. Gerçek olmayacak bir hayal değilmiş. Yapılabilir.
Evet arkadaşlar.
E, toplamasını da yapalım mı beraber, yoksa dursun mu biraz çadır? Açmışken dursun.
Dursun ya. Hı hı.
E, toplarken yine belki bir daha görüntü alırız.
Montajı sonuna ekleriz belki.
O da olur.
Evet arkadaşlar sizlerle birlikte bugünlük böyle çadır videosu çektik. Umarım beğenmişsinizdir değil mi baba?
Çak. <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, sizinle beraber ilk defa çadır kurduk. Biz çok beğendik, mutlu olduk.
Hı hı. Yani buna şişme yatak koyuyorsun, böyle yatarsın ailecek vallahi ya.
Hı hı.
Buna, buna altı aile sığar, yedi aile sığar, sekiz aile sığar.
Çek çek.
Abart.
Yok canım, bir muhtarlık sar buraya ya. Toki, Toki
Çek.
Ya abartma işte.
bu buraya ya. Abartma. <laughs> Ee, ne diyecektim arkadaşlar? Ha. Arkadaşlar anladım ki e, yapılamayacak bir şey değil. Çok afaki pahalı bir şey değil. E, İlla ki vardır hani e, imkanı olanlar için daha büyük çadırlar olabilir. Ama benim söyleyeceğim, vermek istediğim mesaj şu e, bu videoda.
Bu hayal gerçekleş.
Böyle hayalleriniz varsa gerçekleştirin. Gerçekten yani bin, bir buçuk lira para bir şey değil yani, bin beş yüz lira. Çocuklarınızla beraber bunu kurarken ki yaşayacağınız heyecan, kaldırırken ki yaşayacağınız heyecan. Ya da ne bileyim, olur ya bir gün yağmur yağdığında iyi ki almışız ee, demeniz yeter yani.
Evet arkadaşlar.
O, o, öyle bir şey. Şey de olur.
Arkadaşlar.
İkrarcığım ama lütfen ya, bir daha seni konuk oyuncu olarak almayacağım. Ama sabote ediyorsun yani. Hadi tamam, son sözlerini söyle hadi.
Sabotajı ama arkadaşlar bu arada bunu e, altı yaşındaki bir küçük çocuk babasıyla yapması çok mutluluk veriyor
Hı.
Yanında dokuz yaşındaki bir çocuk
çocuğa.
Öyle mi diyorsun?
da var.
Evet.
Kimmiş şu dokuz yaşındaki çocuk?
Ben, kim olacak? Tabii ki de ben.
<laughs> on dokuzdur la, on dokuzdur o.
Ya hadi oradan.
dokuz az ya.
Hayır be.
Arkadaşlar yani çocuğu, çocuğu yaparken bu, bu
Tamam, çok boş yapmaya başladınız. Son bir şey alalım.
Ama dur. Ama dur. İkra'nın söylediği son cümle benim de hoşuma gitti. altı yaşındaki bir çocuğun babasıyla bunu kurması kadar eğlenceli bir şey yokmuş. Ee, siz, sen şanslısın o zaman.
Hı, çok şanslıyım. Hatta sen de bile şanslı olabilirsin değil mi arkadaşlar?
Ben neden şanslıyım?
Çünkü sen de kurdun ve eğlendin bu çadırı yaparken.
Ben de evet çocuklarımla beraber çadır kurdum. Bunun zevkine vardım.
Ve parana kıydın.
Ya sizin için feda olsun ya.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, e, görüşürüz. Sevgiyle kalın. Dostça kalın.
Evet. Bu videomuz bu kadardı.
Bu videomuz sevmişlerdir, sevmişler.
Umarım sevmişsinizdir. Tabii ki
Haydi Allah'a
Görüşürüz.
sevecekler.
emanet.
Eyvallah.